Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ruby sunucusunun 28. bölümüyle karşınızdayım. Çok ufak hemen bir iki duyurum var. Duyuru değil aslında da bir bilgilendirme. 3-4 gündür video gelmiyordu. Bunun nedeni yeni bilgisayar aldım. Açıkçası yeni bilgisayar alınca da biraz bir her oyunda bir testini yapmak lazım böyle bir. Metin 2 oynamıyordum. <laughs> Diğer oyunları oynuyordum. Ondan dolayı çok Metin 2'ye girmiyordum. Benim biraz bir video stoğum vardı çok hafif böyle. Onların hepsi benim önceki bilgisayarda kaldı. Onları almayı unuttum. Orası format yedi gitti abi o partlar. Onları yedeklemeyi unuttum. O yüzden bu videoda biraz içerik kısmında biraz az olabilir, tatmin etmeyebilir. Kusura bakmayın. Ama bundan sonraki videolarda böyle olmaz. Bu biraz istisnai bir durum. Kusuruma bakmayın. Neyse haydi videoya geçelim. Melee hesaplarımızı da kasıyorum abi. Hesaplar 82 level olmuştu. Burada Ninja ile beraber kasıyorum. Yani Zodiac falan girdi araya. Şu an kuşağı muşağı Ninja'ya verdim. Ninja yanında kasıyor. Bu hesapta burada. Hani tek odada iki kişi aynı anda kasıyoruz. Lider artı falan da çıkardım. Şu anda Sura ile grup olabiliyorlar. 112 level Sura'mız. Çarlarda 82-83 level arası. Sabaha kadar 90 level olur diye düşünüyorum ya. En azından bir 88-89'u görürüz. Ondan sonra üste giden bilgelikleri yapıştır. Kasarım diye düşünüyorum. Şimdi size bir Melee çarının ekranını vereyim. Ne kadar XP var, neler geliyor bir görün. Bak ne kadar XP var, nasıl geliyor XP falan görün. Şu anda kaç XP bonusumuz var? %563 XP bonusumuz var. Ekran küçük ekranda <laughs> kusura bakmayın da. Şöyle XP nasıl geliyor ona bakalım. 99, 13, 15, 17, 19, 21. Yani bayağı seri kasılıyor. Bir slottan ortalama 0.2 XP geliyor. Komutandan biraz daha fazla geliyor hatta. Ninja ile beraber çok seri kasılıyor. Levelde atlayacak bu 83 level olacak. Sabaha kadar bayağı bir level atlar diye düşünüyorum. Yani en kötü 87 bile olsa üste giden bilgeliklerle %660 XP yapacağım. Yani öyle de inanılmaz XP gelir. 2 saatte bir kalkıp artı lider çıkaracağım. Hemen o şekilde kasacağım. Hatta XP düştü lan. Tecrit bitmiş. Ben burada birazdır takılıyordum da. Şu tecrit takayım. Bir saat olmuş tam geleli bende. Bir hesap 81'de onun 82 olmasını bekledim. Tam grup kurmak için Sura ile beraber. Neyse bu şekilde kasıyoruz. Bakalım sabah kaç level olmuş olacak hesaplar. Yine Zodiac G2'deyiz. Sabah da buna bakarım. Ben hesapların ateş ayakkabısını falan yapmamıştım abi. Onları bir tamamlayalım. Ben niyeyse bunlara bayağı bir üşeniyordum. Ateş ayakkabısını direkt hazır alacağım. Kendim denemeyeceğim. Çünkü şu zamana kadar ateş ayakkabısından yüzüm gülmedi. Hep zarar ettik. Diğer sunucularda falan özellikle Tubul'da 21 defa %30 şansı deneyip bir tane geçirememiştim. Ondan sonra ben tövbeliyim daha abi. Direkt ateş ayakkabısını normal hazır alacağım. Şöyle 4 bana bir tane alıyorum. Buna biraz bir arttırma falan atalım. Çok ufak bir epim var. Ona belki bir şey getiririz. Arttırmaları inşallah çok zorlamaz. Şöyle ilkini atıyorum. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 2, 4'te 3 ve 5'te 4. Güzel geçirilen küre var mı bunda? Bunda yok. Küre de çok zorlamaz diye düşünüyorum. Zorlasa da çok sıkıntı değil de tek de geçti zaten. Şurada bir yerde bir efsun vardı. 7 tane efsunum var. Çok önceden kalan. Düz 10 kritiğe şu anda dururum. Çok epim yok. 700 ep falan var. HP 5 kritik gelirse durmam. Ama inşallah HP 10 kritik yakalarız. Şöyle ilkini atıyorum. Bağlı gibi oran geldi. Hop ikinciyi salladım. Yine bağlı gibi. Oranlar mükemmel. Oo, oranlar harika.
HP 10 çift el falan geç. Kritik göremiyoruz. Son 2 efsun 15 pençe 10 çift el 10 ok 10 yel. Lan ne geliyor böyle? Sonuncuyu yapıştırdım. 3 kritik 1500 EP. O kritik 10 olsaydı hallolmuştu. Dur bir ninja'ya geçelim. Bir 8'de şöyle ninja da var. Bundan da yapıştırdım direkt. Buna oranlar gerçekten inanılmaz kötü geliyor. 10 kılıç 3 kritik. Tam oran göremiyoruz. Şuna baksana 6 4 4 3. Yani gelene bak. 1000 EP 5 kritik. Ya bu gerçekten o kadar yemiyor ki. Yani 5 kritik kullanamam abi bunu. Düz 10 kritik olsun. HP olmasın. O daha iyi. 3 saldırı hızı falan çöp. Son 3 efsun. 5 kritik. Yine bir şey yok. Yani 5 kritik olunca durmuyoruz zaten. HP ve son efsundan hiçbir şey gelmedi. Bir dörtlü daha alabiliyorum son. 177 EP şöyle aldım. Bunu ikinci envanterde bak şöyle sıkıştırarak. Ne alaka bilmiyorum. Şöyle ilkini attım yine çöp. 15 ok falan <laughs> filan, bunlar ne abi gözünü seveyim. Bu efsunlar da ya. Bak hepsi 10 10 15 ama kritik 5. Kritik 10 olmalıydı. 3 kritik geldi. Başaramadık abi. Mele hesapları 90 level oldu. Geldik işin bence en zevkli kısmına, bu efsunları kullanmaya. Bu bağlı efsunlar var arkadaşlar. Şu an elimde toplam 80 tane bağlı efsun var. Bunları Zodiac'a atacağız. Burada böyle yalandan kırık üstü bir ortalama yakalasak mükemmel olur. Kendi silahımız olarak hemen kullanırız, basarız. Şu an Bayram Reis'in verdiği artı 9 Zodiac var. O çok işimizi görüyor da. Onu da vereceğiz tabi. Şöyle sallamaya başlıyorum abi ilk hesaptan. 15 ortalamaydı. 5 ortalama, 4 ortalama gitti lan. 3 ortalama, 19, 5 ortalama, 14, 27 yüksel, 27 5 delici bak. 37 5 delici olsa dururdum. Eksi 2 ortalama, 16. Böyle mesela 30 ortalama, 30-35 arası bir şey gelir. Yanında hiç delici melici bir şey olmaz mesela. Efsun olmazsa direkt değişirim abi. Hiç affetmem. Satmakla da uğraşmam. Ama hiç göremiyoruz gibi. Maksimum 27 gördük. Son Efsun 16 ortalama 5 yarı. İlk 20'den bir şey gelmedi. Diğer hesaba geçtik. Bundan da şöyle bir 20'li sallıyoruz. Bunda belki bir şey gelir. Eksi 9 ortalama, şöyle 6 alayım. 11, 5, 26 yükseliyoruz. Hadi oğlum şöyle bir 46. Çok yüksel bir yanına böyle. 2 ortalama, 18 ortalama, 23. Bu hesap biraz daha iyi gösteriyor sanki. Yanlara falan da bakıyorum ara ara. Şu 10 şeytan 10 şeytan gösteriyor. Yanlar fena değil de Efsun gelmedikten sonra istediği kadar yan getirsin. Hiçbir işime yaramıyor. Eksi 6 ortalama, 24. Hop sonuncuya attım, 14 ortalama. Hemen diğer hesaba geçelim. Şöyle devam edeyim diğer 20'liye. 17 ortalama, 14. 14 değil 10. Bir dakika şunu göremiyoruz ya. Şöyle atalım, 11 ortalama, 14. Yine 14. 25. Bak 25'leri görüyoruz. Şu 30-40'a çık en azından ya. 25 2-3 defa gördük. 16, 11. Adamlar 50 ortalama yakalıyor kardeşim bağlıyla. Biz 30'u göremedik. Eksi 1, 12, 7, 7, 2 ve sonuncudan 30 ortalama. Abi 30'a durmam. Yanı 5 kritik 6 güç eyvallah da durmam. Bu değişir. 35 ortalama yanı böyle olsa dururdum, hani satardım en azından da bu yemez abi. Gele gele bu mu geldi ya?
Son 20'liye geldik. Bunda inşallah artık şöyle bir 40 ortalama. Bir yüzümüz gülmesin mi be? 10 beceri. 39 ortalama. 40 gelmedi. 39 ortalama. Ya yanı hiçbir olmaz kardeşim ya. Yani sevinemedim. Niye bilmiyorum. Ben sevinemedim buna ya. Ben de bir üzüldüm lan. <laughs> Niye benim modum düştü bu 39 gelince? İyi aslında, iyi, şu an iyi para kazandık da. Bilemedim, bir sevinemedim. Niye böyle oldu ya? Piyasası ne ki bunun? Bir bakayım. Bir kaldım böyle mal gibi. Abi bizim ateş ayakkabısına Efsun attırıyordum. Dümdüz 10 kritik gelirse 3.5 won artı 1000 HP. Yani 1000 HP üzeri ve 10 kritik gelirse 5.5 won dedim. Arkadaşlar 5 tane sallayayım. Abi gelen 1500 HP 10 kritik 10 ok. 10 da oklardan korunma yani çok iyi geldi. Arkadaşım 5.5 won'u hayırlı uğurlu olsun. Bize de ateş ayakkabısı hayırlı olsun. Bu arada benden de arkadaşa, arkadaşların şu itemi de göstersin. 10 yere 15 büyü alacak varsa arkadaşa ulaşabilir. Şöyle alalım biz de ayakkabımızda. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşa bir tane cennet kolye yaptıracağız. Bende 10 kritik bir cennet kolye vardı. Ben onu sattım. Bana HP 10 kritiklisi lazım. Bunu vereceğiz. Bu sefer 1000 HP ve üstü yine 10 kritik gelirse 7 won vereceğiz ama 10 kritik düz kumarımız yok yani bu sefer. Sadece 1000 HP üstü 10 kritik gelecek veya böyle çok absürt bir Aha ticaret attı direkt. Yuh! Yuh! Biraz önce de ikinci Efsun'a getirmiş. Yine ikinci de gelmiş. Bu arkadaşta ne şans varmış ya. Dur bir won çevireyim bari, kolyemiz de hayırlı olsun abi. Hem buradan HP'miz falan arttı, hem hasarımız artacak. Güzel oldu, güzel. Çok önemli eksikleri kapattık. Şöyle de vereyim arkadaşa. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bugün bayağı bir meleğe döndüm. Elimde biraz bir meleğ sandığı var. Şöyle bir tane bir level bir hesap açtım. İnşikar ederim. Bunu Marmara'dan hatırlayanınız vardır. Bu hesap meleğ sandığında hiç zarar etmiyordu. Yani toplam o hesapta bir 3000 falan sandık açmışızdır. Bir iki kez zarar etmiştir. Hani onlar da 10M 20M bandında zararlar. Çok büyük zararlar değildi hiçbir zaman. Yine böyle bir hesap açtım. Elimde biraz bir ejderha baksiye meleği sandığı karışım var. Bir bu kadar daha yan karakterde var. Yani 110-120 tane falan sandığımız var. Toplam bu hesapta 45, 55, 56, 57 sandığımız var. Bunu bir unutmayalım. Ne kadar para çıkması gerektiğine bakarız. Şu anda 57 sandıktan bize toplam 1140 M çıkması lazım ki zarar etmeyelim. Şöyle açmaya başlıyorum. Şu ikiliyle başladım. 40 M aldık. Bir tane de beyaz incimiz var. Güzel güzel. Şöyle beşli beşli açacağım. Böyle ilk bir beşliği vurdum. Bir alev aldık. Çok güzel. Bir tane de beyaz inci geldi. 50 M'de nakit attı. Güzel attı açıkçası. Böyle bir beşli daha vurdum ama yer yok. Ha, öyle bir sıkıntımız var. Yalnız 40 M aldık. İki sandıktan yine güzel. Şu 3 sandığı da açalım. 200 M oldu. Oha kaç M attı lan? 30 30 30 attı. Çok güzel. Şu anda fena gitmiyoruz. İnşallah full böyle devam eder. Bir beşli daha vurdum. 350 M oldu. 60 M attı. Oha iki defa üstü 60 M attı. Herhalde öyle bir şey oldu. Bir de beyaz incimiz var. Anka'ya para ediyor mu hatırlamıyorum. Belki o da para ediyordur. Diğer beşliği vuruyorum. 470 M oldu lan, yine 60 M attı. Ha şu iki defa 60 M atması değil ya. Bu iki defa yazıyor ML sandığı. Bu arada onun şeyi. Yine çok iyi. Diğer beşliği vuruyorum. 470 daha yer bitti. 3 sandık açtık. 10 10 10 attı. Başka bir şey var mı? Başka hiçbir şey yok. Şunları bir atayım. Kalan ikiliyi vurdum. 20 M attı bundan da, bu tur bayağı kötüydü.
Şu 5'i hemen üstüne yapıştırdım. 100 M attı. Zararımız yok. İnce minci bir şey var mı? Maalesef onlar da yok. Bir tane daha 5'i sağladım. 620 idi 690 oldu. Kötü attı ama mele yumurtası var bu turda. Çok güzel bir tane de beyaz inci atmış. İnşallah böyle hep devam eder deyip şurayı vurdum. Bir mele yumurtası daha attı. Kaç em attı hatırlamıyorum. En son kaçtaydık unuttum ama sıkıntı yok. Yani mele yumurtası attığı senaryoda zarar etme gibi bir durumumuz yok. Son 15 sandık şuradan da toplam 300 M çıkarırsak mükemmel karlı bir açım olur. İlk 5'liği vurdum. Yine yumurta attı lan. Ne oluyor oğlum? 3. yumurta. Allah Allah. Yank olarak kötü attı ama yine yumurta attı. Diğer 5'liğe vuruyorum. Yank olarak fena atmadı herhalde. Ne yalan söyleyeyim, ben yine dikkat etmedim. Bu da son 5'li sandık bu hesaptaki 1050 M oldu. Sonuçtan 60 M attı ve beyaz incimiz de var. Bak 11 won 40 M çıkarmamız lazımdı sanırsam. 10.5 won çıktı. Şu yumurtalara 50 şeremden 150 M. Bir tane alevimiz var. Bir 50 M de orası 200 M. İşte inciler de bir 50 M. 250 M. Bunun yanındaki işte şu ayakkabıları falan da satacağız. Tam ne kadar ediyor bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Coşkular para etmiyor da yalı çapkınları biraz ediyor olabilir şu anda. İşte bunları da satacağız falan. Güzel kar, güzel kar. Ben sunucunun başında bir tane başı da şöyle depoya koymuştum. 2 skill. Tipi de 1 de herhalde. 1, 2, 3 öyle bir şey. Bunun süresi 35 gün oldu. Buna bir tane pet efsununu atacağım. Buna pet efsunayı tip 6 veya 5 olması için atmıyorum. Sadece 3 skill olması için atıyorum. Tip 1 olsun 2 olsun umurumda değil. Şu an zaten tip 2'ymiş. İnşallah bunu bir 3 skill yapacağız. Şöyle şuradan peti vuruyorum buraya. Hadi oğlum be, 3 skill ol. Yani tipi de tabii 5-6 olursa satarım. Şöyle değiştir diyorum. Evet dedim. Tip 1 oldu. Kaç skillsin? Hadi oğlum 3 skill ol. 2 skill mi? Yine mi ya? Su şu 3. skill nerede ya? Abi bir tane daha sallayacağım. İnşallah şimdi 3 skill olur. Şöyle vurdum. Yine tip 1 <laughs> geldi. Kaç skillsin? Yine mi 2? Oğlum bunun skill'i değişmiyor mu? Bu niye böyle? Niye? Lan acaba başta 3 skill olmuyor mu? Bunun öyle bir olayı mı var? Bir dakika dur, çok merak ettim. Bu arada 3 skill oluyormuş. Sadece bizim şansımıza böyle kalmış. Ulan bir 3 skill olsan ne güzel olurdu be. Hesabın son eksiği zümrüt küpe vardı. Aslında son eksik değil, daha çok eksik var da. Yani bu temel itemlerden. 4 bana bunu alıyorum. Şöyle dümdüz artı 0 bir zümrüt küpe alacağım. Bunu 8'e kendim basmayı planlıyorum. Biraz malzemeleri toplayayım. Hem bu zümrüt küpeyi hem de berserkerli kaskları falan hepsini bir basalım. 700 tane ay ışığı aldım. Bunları bir açayım bakayım. Ne kadar parşömen çıkacak. İnşallah böyle bir 40 falan görsek çok güzel olur. Ben bunları bir açıp geleyim. Toplam 36 tane parşömen attı. Bunun yanında işte şu yanlı gördüklerinizi falan attı. Fena atmadı ya bence, ortalama bir şey attı. Bunlarla biraz basmaya geçelim. Basacağımız 3 item var abi. Teki Sura'nın şu 15 şekli beta kaskı, teki zümrüt küpe ve diğeri de Ninja'nın beta kaskı. Bizim için şu anda en önemli olan şeyler şu küpe ile Ninja'nın beta kaskı. Hepsini bir artı 6 yaptım. Artı 7'ye parşömen sallayacağım.
Şöyle kaska bir vurdum. Kask yandı. Ardından küpeye geçiyorum. Küpe sen geçer misin? Küpe de yandı. Ninja'nın kaskı vurdum. Aha bu da yandı. Artı 6'ya kutsama atıyorum. Artı 7'ye parşömen. Artı 8'e demirci vuracağım. Böyle tekrar vurdum. Yine yandı. Şunu bir artı 7 bir tur daha denedim. Aha geçti. Bu bir kalsın kenar. Diğerlerini basayım. Bir daha yaptım şu ikisini artı 6. Bu sefer şu kasktan başlayacağım. Sen geçer misin artı 7'ye? Aha bu geçti. Çok güzel. Küpe senle geçer misin be? Senle geç. Hepinizi topla artı 8'e deneyeyim. Küpe yandı maalesef. Küpe niyeyse biraz uğraştıracak gibime geliyor. Şöyle bir daha vurdum artı 7. Aha artı 7 geçti. Bak ikinci sayfada bunların yerlerini ayarladım bile. Şimdi şöyle bir totemim var. Bunu çok önceden yapıyordum. Bak bayağı bir tahta kolye alacağım, tamam mı? Bunlardan iki defa üstte yakana kadar ben bunları bir basacağım. İki defa üst üste yansın. Ondan sonra alacağım, arkadakileri deneyeceğim. Yani toplam 5 defa üst üste yakmaz diye düşünüyorum. Öyle bir şey var. Ben bunları biraz basayım. İki defa üstte yakayım geleyim. Uzun uğraşlar sonucunda iki tane üstte yaktım. Şimdi sıra geldi bunlara. Abi ilk Sura kaskından başlayacağım. Ardından diğerlerine yardıracağım. Şöyle Sura kaskını vurdum. Artı 8. Güzel bir tane item hazır. Çok güzel. Sıra küpede. Küpe sen de geçer misin? Şöyle vuruyorum. Küpe yandı. Diğer kaska geldik. Bari bunu da halledelim. Bunu da halledelim, mükemmel olur. Şöyle bunu da vuruyorum. Bu yandı maalesef. Neyse Sura'nın kaskı halloldu en azından ya. Bu artı 8. Şurada kalsın bu. Sıra diğerlerinde. Hatta şunları da bir tur daha şöyle bir artı 7 deneyelim. İlk küpeyi vurdum. Küpe yandı. Kaskı vurdum. Kask geçti. Tamam, şu küpeyle uğraşayım biraz. Hatta tekrar artı 6 oldu. Bir daha bir artı 7 deneyelim. Artı 7 oldu ama demircim yok. Bir demirci alayım ben. Bir yerden bulmaya çalışayım. Bayağı bir demirci topladım. Şuradan bir tane artı 8 istiyoruz. Hoca bir tane artı 8. İlk olarak kaskı vuruyorum. Bayram Reis'in şerefine. O da yaz onun şansına. Onda bayağı şans vardı. Artı 8 olur mu? Olmadı. Şöyle zümrüt küpeyi vurayım o zaman. Zümrütcüğüm sen geçer misin? Vurdum. Zümrüt de olmadı. Bari bir taneniz artı 7 olur mu tekrar? Aha bu artı 7 oldu. Küpe sen de olur musun? Küpe de artı 7 oldu. Bir tur daha. Şöyle küpeyi vurdum. Küpe geçti. Çok güzel artı 8. Kaskı deniyorum. Kask. Kask da geçti. Oy! Hayırlı uğurlu olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Çok basit oldu lan. 24 tane parşömen arttı. 3 tane iteme artı 8 yaptık. Bayağı basit oldu ya. Hayırlı uğurlu olsun. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.